Merhaba arkadaşlar, şimdi bir materyal yapacağız, spor yapacağız. Tamam mı?
Akrobasik hareketler diyelim biz ona.
Evet. Evet.
Gel bakayım. Şimdi Umay'ı döndüreceğim. Çık çık, tırman tırman tırman. Oley! Bir tane daha. Gel. Tırman. İyice karnıma kadar, karnıma kadar, karnıma kadar. Hoppa! Aferin. Bir daha. Tırman tırman, yoruldun mu? Ay, tırman. Tırman tırman. Oley! Şimdi şöyle yapalım. Dön. Evet. Hadi bakalım, bas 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 bas. Tutacağım ben. Oley. <laughs> Korkma. Hadi ellerini kalk. Bir de ters dön. Bana doğru dön. Benim de dizlerim ağrıdı biliyor musunuz? Öyle kolay değil. Şöyle çık. Çık. Çık çık çık. Heh. Dik dur. Dik dur. <laughs> Korkma. <laughs> Korkma. Dik dur. Ha, ön dön. Önünü dön.
Hayır, böyle.
Ya. Ha. Dönmek mi istiyorsun? Oley.
Baba tamam.
Tamam. Gel. Çık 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 çık. Oley. <laughs>
Ben ne yapacağım?
Hadi. Hoppa. Oley. <laughs> Düştü.
Ay baba.
Gel dizlerime bir daha çık Umay. Gel dizlerim.
Annem babamın yanına bak.
Gel bir daha çık dizlerime. Dön arkana. Bak şimdi. yirmi üç Nisan gösterisi. Dön. Çık. Çık, bana güven. Heh, bas. Dik dur. Dizlerini, dizlerini kırma. Dizlerini dik tut hadi. Tutacağım. Yoruldun değil mi? <laughs> Hadi.
Tamam.
Bana güven. Seni tutacağım. Hadi. Evet. Hadi. Dur. Dik dur. Kırma dizlerini. <laughs> Tutuyorum. Tutuyorum. <laughs> Yoruldum. Ay ben de çok yoruldum Umay. Oh çok yorucuymuş. Hadi son bir defa döndüreceğim. Hoppa dön. Dön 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 dön. Oley. Hadi bir de parende at. Ay benden bu kadar, çok yoruldum. <laughs> O kadar yoruldu ki. <laughs> Yapamadı. Tamam, yorulduysan yapma Umay'cığım.
Baba anne baba aklımda şey.
Yeter. Hadi. Hadi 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 hadi. Hoppa. Tamam son. Ama dizlerini dik tutacaksın, tamam mı?
En iyisi çorap çıkar.
Sen çıkar çoraplarını, kaymasın ayakları. Hadi. Hoppa. Tutacağım. Bana güven. Keçi. Dik tut, dik tut. Dik tut. Heh. Dik tut ayaklarını. Umay.
Ayaklarını dik tutmuyorsun ama. Ayaklarını dik tutacaksın. Ben seni tutacağım. Ay yeter, tamam hadi. Bitti, yeter Umay'cığım. Çok yoruldum, tamam mı? Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Biz biraz dinlenelim.